Herkese merhaba. Bugün sizlere evde kendinizi nasıl e, manikür yapabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. E, ben de uzun zamandır kendi tırnaklarıma manikür yapmıyorum. E, hazır yeri gelmişken e, hem bunu kendim uygulayıp hem de sizlere de anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi tırnaklarım bu şekilde oldukça kötüler. E, yani her gün suyun içindeler. Her gün bulaşık, işte ne bileyim, yani bir suyla uğraşma şeyi oluyor. O yüzden de hani tırnaklarıma çok istediğim gibi bakım yapamıyorum açıkçası. Şimdi öncelikle nelerin gerekli olduğunu sizlere kısaca bir söyleyeyim. Ee, öncelikle bir tırnak makası e, kesinlikle yanınızda bulunduruyorsunuz. Ee, onun dışında bir törpü bulunduruyorsunuz. Bunlar zaten demirbaş. Bunların ikisi olması gerekli. Bu arada e, benim törpümün arkasında şu şekilde şöyle böyle işte makas değil de böyle yani bıçak gibi bir şey var. Şöyle görebilecek misiniz bilmiyorum. Tam netlemiyor burayı şu anda. Şöyle e, yani bıçak gibi bir şey var. Mutlaka biliyorsunuzdur. Ben bu, yani bu olmadan manikürümü yapmıyorum açıkçası. Ee, eğer böyle bir e, aletin, bunun adını bilmiyorum ne olduğunu. O yüzden kusura bakmayın. Eğer böyle bir alet bulabilirseniz çok çok daha işimiz kolay olur. Böyle bir alet bulamazsınız da e, klasik manikür e, yapan, hani kuaföre gittiğimizde manikürcülerin elinde olan o küçük et kesme aleti mi deniyor, ne deniyor işte, o aletten de edinebilirsiniz. Yani varsa ondan da edinebilirsiniz. Benim bu çok çok daha kolayıma geldiği için bunu kullanıyorum. Mutlaka işte bu iki ya da üç toplamdaki e, aracı bulunduruyoruz. Mutlaka bir pamuk, hatta bir değil birkaç tane de pamuk olsa olur. Ben mutlaka bir aseton da bulunduruyorum. Mutlaka bulunduruyorum, ne olur ne olmaz diye. Çünkü bana lazım oluyor. Bir de e, işte o tırnaklarınızın kenarlarındaki etleri katikül giderici bir e, herhangi bir yağ işte ya da ne bileyim kullandığınız bir e, solüsyon. Ben böyle bir e, katikül giderici kullanıyorum. Yani bu daha doğrusu yumuşatıyor. Yağ olduğu için şöyle açalım. Şöyle ucu e, yağ gibi bir şey böyle. Yumuşattığı için etleri alması çok daha kolay oluyor. Şimdi e, Her zaman olduğu gibi ben yine tek elle video çekmeye çalıştığım için nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Şimdi öncelikle bu elimdeki şu katigül, katik, katikül, katigül nedir ya? Katikül giderici e, ya da tırnak eti yumuşatıcı diyeyim ben. E, solüsyonu bütün tırnaklarımın şu kenar kısımlarına, şuralarına hepsini süreceğim. İyice süreceğim ve bir süre yumuşamasını bekleyeceğim. Şu an için yapmam gereken bütün işlem bu olacak. Evet, tekrar birlikteyiz. Ee, şöyle görmüş olduğunuz gibi bütün tırnaklarımın et kısımlarına, yani şöyle göstereceğim. Şuradaki kısımlara şöyle şöyle, zaten şöyle hafif bir parlaklık söz konusu gördüğünüz gibi sürdüm. Biraz bekledim. Etlerim yumuşadı. Şimdi az önce size göstermiş olduğum bu alet yardımı ile, adını bilmediğim alet yardımı ile, bu arada yapacağınız yere bir peçete ya da herhangi bir e, bez parçası sererseniz çok iyi olur. Ben bunu şu an düşünemediğim için ne yazık ki şu anda da kalkamayacağım çünkü telefon şu anda bacaklarımda. Etlerimin sadece olduğu kısma, bakın şöyle sadece olduğu kısma dayıyorum bu aleti ve yavaş bir şekilde, zaten etlerim yumuşak olduğu için sadece et olan kısımları kesiyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde tırnak etimin kenarlarındaki fazlalıkları aldım. Eğer bu yumuşatma işlemini yapmamış olsaydım, evet yine kesebilirdim. Ancak bu benim canımı yak- yakabilirdi. Bu da yani daha sonra tırnak görüntüsü açısından güzel bir görüntü olmazdı. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi hiçbir zarar vermeden tırnak etlerimden kurtuldum. Şimdi diğer parmağımı hemen yapıyorum.
Almanız gereken etten fazlasını almayın. Bu tırnak kenarlarınızın kanamasına yol açabilir. Bu da oldukça uzun bir süre yani kötü bir görünüm olmasını sağlar. Bu da hiç hoş olmaz yani sizin için. Hem canınız yanar hem de görüntü kötü olur. Yani ben bunu eskiden de yaptığım için. Bu arada bu işlemden önce tırnaklarınızı kesebilirsiniz. Ben genelde bu işlemi yaptıktan sonra tırnaklarımı kesmeyi tercih ediyorum. Önce etlerimi e, kesip daha sonra tırnak kesme işlemini geçiyorum. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde sadece etlerimi takip ederek son parmağımızı da yapıyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu elim ile bu elim arasındaki farkı çok rahat görebilirsiniz. Bakın buradaki etlerim hala duruyor. Ama burada sanki normal bir kuaför salonunda manikürümüzü yapmışçasına hem hiçbir e, görüntü kötülüğü yok. Tırnaklarımın hiçbirine zarar vermedim. Hem de güzel bir şekilde manikürümü yaptım. Şimdi tırnaklarımı keseceğim. Tırnaklarıma törpüyle şekil vereceğim. Daha sonra tekrar döneceğim sizlere. Evet, işte görmüş olduğunuz gibi tırnaklarımı kestim. Aynı boya getirdim. Törpüledim. Bu işlemi zaten sizler kendi tırnak şeklin, şeklinize göre yapabilirsiniz. Şimdi şöyle iki elimin arasındaki farkı göstermek istiyorum sizlere.
Bu elim, yani sağ elim manikürü olmamış, tırnakları kesilmemiş, etleri kesilmemiş olan elim. Diğer elim ise e, manikürü yapılmış, tırnakları kesilmiş ve törpülenmiş elim. E, umarım tırnakların arasındaki farkları görebiliyorsunuzdur rahatlıkla. E, şöyle bir üstünden geçelim tekrar ne yaptığımızın. Öncelikle dediğim gibi bu şekilde e, etleri yumuşatıcı bir yağ ya da solüsyon ile bu şekilde bütün tırnak kenarlarıma uyguladım. Etlerimi, bu, bunu yapmamın amacı etlerimi yumuşatmak, daha kolay kesilmesini sağlamaktı. Bu şekilde bütün tırnaklarımın etlerine bunu uyguladım. Ve bir iki dakika bu şekilde beklettim ki etlerim yumuşasın diye. Biliyorsunuz ki normal kuaförlerde bu işlemi bir şöyle tabak gibi bir şeyin içine tırnaklarınızı batırıp yapıyorsunuz. Biz evde yaptığımız için bu şekilde yaptık. Daha sonra bu şekilde bir alet ile e, tırnaklarımın fazla olan, sadece fazla olan etlerini yavaşça kestim. Bütün hepsini çıkardım. Daha sonra e, bir tırnak makası yardımıyla bütün tırnaklarımı aynı boya getirdim. İstediğim boyda kısaltabilirim. Bu da bana kalmış. Daha sonra törpü yardımıyla tırnaklarımı törpüledim. Güzel bir şekilde ve görmüş olduğunuz gibi evde manikürüm tamamlandı. Ee, et, eğer ki etlerinizi kesmeye alışkın değilseniz lütfen bu işlemi yapmayın. Çünkü et kesme işlemi sürekli kendini yenileyen, yani sürekli aynı şeyi isteyen bir şey. Aynı kaş alma gibi düşünün. Ee, kaşlarınızı bir kere aldıktan sonra tekrar almak zorundasınız. Aynı şekilde etlerinizi bir kere kestikten sonra sürekli o işlemi yapmak zorundasınız. Eğer etlerinizi kesmiyor iseniz yine bir solüsyon ile tırnak etlerinizi yumuşatarak bir törpü yardımıyla yine etlerinizi güzel bir şekilde, tabii ki temiz bir törpü olacak, şu şekilde iktirebilirsiniz. Böyle iktirebilirsiniz. Bu da aynı işlemi getirecektir. Bu şekilde hem tırnak etlerinizi kesmemiş olursunuz ki bence çok daha iyi bir yöntem. Hem de kendinizi o tarz bir şeye alıştırmamış olursunuz. Umarım evde manikür yapımını beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız ve önerileriniz